Fakat ehl-i kalb ve sahib-i halin derecatına göre o feyzi, o ab-ı hayatı yine onun feyziyle gösterebiliriz.
Evet, demek ki şimdi üstadımızın eserlerinden istifade etmenin, tam istifade etmenin mühim bir yolu ehl-i kalp olmak ve ehli hal olmak. İkincisi de ehli hal diyor, değil mi? Ehli kalp ve ehli
Ve sahibi hal.
sahibi hal. Sahibi hal. Yani şöyle basit akla yatırmak için şu anda burada radyo neşriyatı var. Televizyon neşriyatı da var. Odanın içi dolu. Kimin cebinde radyo varsa radyoyu dinleyebilir bu odanın içerisinde. Kimin cebinde televizyon varsa o da televizyon renkli resimleri görebilir. Veya daha başka şey varsa burada internet de var. Onunla konuşabilir. Yani şu odanın içerisinde herkes kendi cihazına göre bundan istifade edebilir. Demek ki Risale-i Nur'dan hakiki olarak istifade etmek ehl-i kalp ve sahibi hal. Sahibi hal olmakla mümkün. Hakiki manada herkesin istifadesi var, ayrı mesele. Ama kamil manada, esas manada ehl-i kalp ve sahibi hal olmak lazım geliyor. Onların derecatına göre gösterebiliriz diyor. Ehli hal değil, sahibi kalp değil, kalp sahibi değil, yani ehli kalp değil, sahibi hal değil. Üstad neyi göstersin? Cihazı yok. Alıcı cihaz yok yani. Radyosu yok, televizyonu yok. Nasıl tarif etsin, neyi anlatsın? Burası çok mühim bir şey bu. Çok mühim bir şey. Kritik yerler buralar. Risale-i Nur'un kritik yerleri. Tekrar oku onu. Biraz daha yukarıdan al.
Bu muhtelif turukların başı ve bu cetvellerin menbaı ve şu seyyarelerin güneşi Kur'an-ı Hakim'dir. Hakiki tevhid-i kıble bunda olur. Öyleyse en âlâ mürşit de ve en mukaddes üstad da odur. Ona yapıştım. Nakıs ve perişan istidadım elbette layıkıyla o mürşid-i hakikinin ab-ı hayat hükmündeki feyzini mahsedip alamıyor. Fakat ehl-i kalp ve sahibi halin derecatına göre o feyzi, o ab-ı hayatı yine onun feyziyle gösterebiliriz.
Evet. Çok kesin ibareler yani. Demek ki ehli kalp ve sahibi hal Ancak üstadın beyanatlarından istifade edebiliyor. Onların derecatına göre yine Kur'an'ın feyzinden istifade ederek onlara bir şeyler söyleyebiliriz diyor. Değil. Evet.
Efendim, ehl-i kalb ve sahibi hal olmak istemekle mi olur?
Ehl-i kalp istemekle değil ama sahibi hal çalışmanın yeri var. Salih kimseler demektir. Sahibi hal, salih kimseler demektir. Yani ubudiyetinde ciddi, hizmetinde ciddi, sahibi hal. Yani dünyadan ziyade ahiret endişesi var kendisinde. Ne sahibi haldir. Onda çalışmanın yeri var. Ehl-i kalp olmak vergidir o. O Allah vergisi. Ehl-i kalp olmak Allah vergisidir. Ama sahibi hal çalışmanın yeri var orada. Gayretin yeri var. Evet.
Bu iki şeyin göstergeleri nelerdir efendim?
Hı? Onu ehli bilir.
Kalp ve
Onu ne ben bilirim ne sen bilirsin. Onu ehli bilir. O mübarek zatların huzurunda onun için sohbetin ehemmiyeti var. Kurak bir iklime kalmışız işte, ne yapalım. İşte Feyzi Efendi bazılarına ehli kalp diyordu. Hulusi Bey de diyordu. Ehli kalp. Hulusi Bey'den de duymuşum, Feyzi Efendi'den de. Bazılarına öyle diyorlardı. O gibi zatların bileceği bir şey. Yalnız insan kendisinde şunu görebilir. Risale-i Nur kendisine ne mana ifade ediyor? Yani şöyle basit bir misal söyleyeyim. Yani bir şimdi kardeşi var, babası var, ondan sonra amcasının oğlu var, dayısının oğlu var, ne bileyim teyzesinin oğlu var, şu var, bu var, hepsi kalabalık. Bir odada girdiğin zaman herkesin sana bir ifadesi var. Yani herkese karşı bir alaka merteben var yani. Öyle değil mi? Babaya başka alaka mertebe, kardeşe başka, dayı oğluna başka, amca oğluna başkadır. Onların sana olan mukabeleleri de buna tesir eder. Şimdi insan şunu anlar yani Risale-i Nur kendisi için hangi mertebede alaka peyda ediyor hayatta? Risale-i Nur senin için hayatın neresinde yani?
Bunu insan bilir. Bunu insan bilir. Risale-i Nur senin hayatının neresinde? Ne kadarını işgal ediyor? Amca oğlu mu, dayı oğlu mu, kardeş mi, baba mı? Alaka ne kadar? İnsan bunu hisseder. Yani bilir yani. Bunu bilmesiyle kesin olmasa bile Allah'ın inayetiyle Rabbim bana ehl-i kalb olma tarafını vermiş diyebilir yani. Ama kesin şey böyle rasat ehli bir zatın huzurunda onun evet sen ehli kalpsin demesine bağlı. Ne yapalım? Kesat zamana kaldık. Feyzi Efendi Allah ona rahmet etsin. Bir defa da olsa görüşmek lazımdır buyurmuştu. Bir defa da olsa görüşmek lazımdır. Ya. Elde yok, avuçta yok. Ne yapacağız? Ya. Buyur.
Demek Kur'an'dan gelen o sözler ve o nurlar yalnız akli mesaili ilmiye değil, belki kalbi, ruhi, hali mesaili imaniyedir.
Kalbi, ruhi, sonra hali, mesail imaniye.
Hali.
Kalbi olmayan, kalbe gelen anonsu ne yapacak? Yani sinyalini nasıl değerlendirecek? Ama sinyal var. Burada sinyal var. Kalbi yok. Yani radyosu yok. Havayı teneffüs eder. Başka bir şey yapmaz yani. Havayı teneffüs eder. Evet.
Demek
Onun için Hulusi Bey ne diyordu? Lügat manalarının bilinmesiyle Risale-i Nur anlaşılmaz.
İlhamat ile keşfiyata
O ayrı. Lügat manalarının bilinmesiyle Risale-i Nur anlaşılmaz. O da ayrı bir söz. Yani güzel anlamış, anlatıyor. Güzel, hoş. Risale-i Nur anlamış değil o.
Nedir ya Risale-i Nur? Eğer ehli kalpse, ehli halse, bu iki cihazı varsa üzerinde Risale-i Nur'u o anlar. O anlar. Şimdi gözün muhatabiyeti başka, burnun başka, kulağın başkadır. Öyle değil mi? Yani şimdi şurada bir şey konuşuluyor. Kulağı olan duyuyor bunu yani. Burnu olan değil yani, gözü olan da değil. Kulağı olan duyuyor bunu. Bir koku oldu, burnu olan alıyor bunu. Ne göz iş görüyor, ne kulak iş görüyor. Öyle değil mi? Bir ses oldu, kulak alıyor. Ne burun iş görüyor, ne göz iş görüyor. Yani sendeki cihaz müsaitse alıyorsun. Cihaz müsaitse alıyorsun. Onun için lügat manalarını bilmekle, yani şimdi sesin frekansları şöyledir, böyledir, öbürüdür, berikidir. Bu işin tekniğini ezberlemiş. Ama kulağı yok. Sesin her türlü filmini, fırıldağını anlatıyor ama kendisi kulağı yok yani. Bir ses alamıyor. Sesin ne olduğunu bilmiyor yani. Tekniğini öğrenmiş o işin. Onun için işte şeyde anlatmıştım. Birisi gelmişti İstanbul'dan derste. Onu çıkarttı okutmaya. Fakat öyle bir şey oldu. Yani bazen oluyordu. Bir satır Risale-i Nur okundu. Onun izahı sadedinde dehşetli bir feyiz akmaya başladı. Hulusi Bey anlatıyor. Şimdi o yanında oturan çocuk, efendim okuyalım mı? Hulusi Bey dinlemiyor. Onu devam ediyor sohbete. Yine efendim okuyalım mı? 2-3 defa tekrar edince döndü dedi, oku oku. Oku ama dedi dersimiz Elif'ten B'ye çıkmadı. Dersimiz Elif'ten B'ye çıkmadı. Oku oku dedi. Oku. Ama dersimiz Elif'ten B'ye çıkmadı. Evet buyur.